Evet arkadaşlar. Bugün bir alışveriş yaptık. Domatesimizi, yeşilliğimizi, biberimizi aldık. Şimdi bu akşam Şahin Üstad bize balık yapacak. Kağıtta levrek. Bu konuda gayet iyi deneyimi var. Uzun yıllar bununla ilgili mekanlar işletmiş. Daha sonra işte aşçılık, ustalık yapmış bir arkadaşımız. Şimdi onun gelmesini bekliyorum. Yeşilliklerimizi aldık koyduk. Rokamız, maydanozumuz. Burada da işte şeyler var, diğer şeyler. Balığımız, levreğimiz. Her şey hazır. Şimdi yavaş yavaş Şahin Üstad'ın gelmesiyle başlayacağız balığı yapmaya. Çekip onu da size göstereceğim. Karavanda kağıtta levrek nasıl yapılır?
Fileto olarak hazırladık.
Evet, bunun derisini de soydurduk değil mi böyle sonuçta?
Evet, balığımızı fileto hazırladık. Hazırlamış vaziyette. Şimdi sizlere e, Şahin Usta'nın kağıtta levreğini, meşhur kağıtta levreğini yapmaya başlıyoruz diyelim ve başladık.
Allah. Evet.
Evet, domatesimizi tamamen, evet, bu, bu, bu şey için yanmaz özel yağlı kağıttır bu.
Kağıdımızı hazırladık. Domatesimizi koyuyoruz şimdi.
Piyasada çok nadiren bulunan Fransız kağıdı diye geçer.
Evet.
E, bu kesinlikle ızgarada falan e, yanmaz.
Bunu tavada yapacağız değil mi ustam?
Bunu e, normalde ızgarada yapacağız ama şeyimiz e, şu anda e, bu arada bizim sarımsağımız neredeydi abicim?
Sarımsak buzdolabının üst tarafında bak. Açıyorsun orayı.
Hı hı.
Hemen üst, gördün mü?
Tamam, gördüm abi, gördüm. Soğan sever misin sen şeyde?
Severim. Soğan da vereyim mi?
Ver, biraz bir tane soğan ver bana. Evet, evet, evet.
Evet, şimdi sarımsaklarımızı koyuyoruz.
Klasiğinde yoktur ama bu biz kendi damak zevkimize, kendimize e, mahsusen böyle hem sarımsak hem soğan koyacağız. Normalde e, sarımsak ve soğan koymuyoruz ama isteğe bağlı olarak kendimiz sevdiğimiz için e, biraz soğanla sarımsa, sarımsağımızı ilave ettik zaten. Az bir şey de soğan ilave edeceğiz. Bu malzemeler baskın olmayacak. Yani balığın e, tadının önüne geçmeyecek.
Tadını öldürmeyecek.
Sadece bir aroma vermesi anlamında.
Yani karavanda kağıtta levrek bile yapıyoruz.
Tabii e, kağıtta levrek yapıyoruz. Evet, evet, evet. Aynen öyle. Şimdi balıklarımızı evet, evet, evet bir tuzunu attık bunun.
Bunlar filetoydu. Tuzladık biraz.
Birazdan biraz baharat da şey yapacağız şimdi. İlave yapacağız buna.
Tamam.
Efendime söyleyeyim. Şöyle balıklarımızı bir dizelim.
Burada üç tane levrek var değil mi? İki kişi için.
Evet, iki kişi için fazla, e, evet, bir kiloya üç tane levrek e, şey olur.
Bir kilo aldık biz. Orta boy.
E, evet, e, üç yüz dört yüz levrek dediğimiz. Efendime söyleyeyim, şurada hafif bir kılçık kalmış, onu alayım.
Böyle lokum gibi bütün kılçıkları alınmış.
Tabii böyle çatalı, çatalı batıracaksın, balığını yiyeceksin hocam.
Evet.
Bu e, buğulamayla e, şey arası karışık, yani tam buğulama da sayılmaz. Tam ızgara da sayılmaz.
Izgara da sayılmaz diyorsun.
Böyle e, bir değişik bir şey var bunun. Yani buğulama balıktaki şey gibi değil. Çok sulu değil. Izgaradaki gibi çok şey değil. Şimdi.
Bayağı da doyurucu ha.
Tabii tabii tabii. Bu bayağı doyurucu. Hatta bir şey de yapabilirdik. Bir, bir kısmını da tava yapardık ama kağıdı alması açısından bayağı bayağı balık oldu yani. Uf uf. Evet abi. Şimdi biraz maydanoz koyuyoruz buna, bunlara, taraflarına, şeylerine, iki tarafına da yani bir şöyle bir tutam. Efendime söyleyeyim. Ee, karabiberimiz nerede ustacığım bizim?
Karabiberimiz.
Tamam.
Kırmızı biber lazım mı?
Evet, biraz da kırmızı. Bu nasıl şey yapıyorsun ben?
Dur şöyle açacağız onu.
Sen bir aç bana. Hı. Tamam. Şöyle hafif bir karabiber gezdiriyoruz. Şeyimiz var mı? Kekik falan filan var mı? Nane, kekik.
Kekik, kekik olabilir. Al.
Tamam. Nane mi var mı?
Nane söz vermiyorum bakayım.
Ya, tamam. Yani şansımıza artık yani çıkarsa bahtımıza hafif, çok hafif de bir nane gibi.
<laughs> Nane yok, kimyon var.
Kimyon olmaz. Kimyona gerek yok. Şimdi
Kırmızı biber var.
yani kırmızı biber alacağız. Biraz e, kekik atalım. Evet. Nerede abi şeyini, kırmızı biberimizi de ver. Hı.
Şöyle
Şimdi açalım biraz az bir şey de. Acı seviyor musun sen?
severim.
O zaman acı seviyorsanız biraz fazla atabiliriz.
Aynen.
Biz acı sevdiğimiz için atıyoruz ama normalinde çok az bir şey atılacak gibi yaparsanız sizin için, bizim için güzel olur abi.
Ah. Baba yeme de yanında yap.
Yani.
Tabii Şahin Usta'nın meşhur levrek balık.
Bununla ilgili senin bayağı güzel şeylerin de anıların da var yani böyle.
Tabii tabii anılarımız var.
Evet.
Ee, bununla ilgili bu bu balığı e, bu Şahin Usta'nız Rami Koç'a kadar yaptı kardeşim.
Evet.
Rami Koç'a kadar. Şimdi bunu da yaptıktan sonra üstüne de bir biraz daha domates döşüyoruz. Yani koyuyoruz. Döşeme deyince yanlış anlaşıldı biliyor musun?
<laughs> Tut şunun ucunu düşelim diyor.
Bu bizim ruhumuzda var döşemecilik. <laughs> Şimdi abicim. Bunun üzerlerine de biberlerimizi şöyle ilave edelim. Tamam mı abicim? Evet abi. Şöyle, şöyle.
It looks delicious. İngilizce'de çok güzel gözüküyor.
Evet, evet ve o şey delicious, o delicious'ı çok iyi biliyorum.
Hmm. Lezzetli.
Çünkü hep turistlere yaptığım için e, derlerdi böyle önce bir delicious falan filan.
Evet. Evet.
Oh my god diye bir başlıyorlar abi. Şeye. E, gariplerinden ne olsun bir şeyde fazla yemem işte memleketlerinde bu tarz şeyi. Şimdi sıvı yağımız var mı hocam?
Var.
Ver bana sıvı yağı.
Buzdolabında, dur şuradan açayım.
Tamam ben alayım. Ben alayım. Tamam iyi.
Bak şu altta.
Tamam. Şimdi ustacığım. Şimdi buna biraz da yağ gezdiriyoruz. Şöyle.
Hı.
Yağımızı gezdirdik. Şimdi bunu kapatacağız.
Bunun katlaması önemli.
Tabii yani şimdi efendim. Halımız bol bol oldu aslında. Ee, bol bol olunca kağıdın ölçüsü belli aslında. Biraz şey olacak ama önemli değil, biz şeyi yapacağız. Kağıt olayımızı yapacağız. Evet abi. Şunu da şöyle yapalım. Bayağı balık fazla yapmış olduk ya. Normalde e, <laughs> dört parça aslında e, şeylik yaptık. Üç kişi, üç kişilik oldu gibi.
Aslında iki, iki evet, evet.
Üç kişilik gibi oldu.
Üç, demek ki bir, bir levrekten bir kişi çıkıyor yani.
Bir yani bu şey oluyor. Şöyle kapattık diyelim bunu. Evet abi, bu levreklerimiz şu anda pişmeye hazır vaziyette.
Karşıda gökkuşağı çıktı bakın. Evet, bugün hava böyle. Karşıda gökkuşağı çıktı. Yağmurlu bir gün. Hava böyle olacağı için burada kaldım ben. Datça'da kaldım. İki gün burada kalacağım.
Ondan sonra da yavaş yavaş Marmaris'e döneceğim ama böyle bir gökkuşağı, bunu göstermek istedim. Şimdi balığımızı yapıyoruz.
Evet.
Güzel kağıtta levrek. Arada da böyle doğa bize bir hediye verdi. Onu da çekelim dedik. Bakın. Bu taraf bayağı karardı. Bu taraf açık. Muhtemelen akşam yağmurlu. Bu Balkanlardan gelmiyor bu hava.
Tamam.
<laughs> Bu hava Akdeniz'den geliyor. Bir de fotoğraf çekeyim ben. Oldu olacak. Şimdi salatamızı da yaptık. Levreklerimiz de hazır.
Evet, az bir şey yağ, yağımızı gezdiriyoruz. Sıvı yağ. Zeytinyağına gerek yok aslında ama mevcut.
Normalde ayçiçek yağı mı kullanıyorsun?
Ayçiçek yağı tabii tabii. Yani. Şimdi şöyle bir tavamızı bir bulandıralım. Şimdi hocam. Bu e, hazırladığımız kağıtta levreğin e, ön yüzünü şöyle tavamıza koyduk.
Of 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 of. Tava biraz daha büyük olsa daha iyi olur.
Evet. Yok yok yok.
İyi mi?
Yok. Fena değil.
Piştiğini nereden anlıyoruz? Zaman mı şey yapıyoruz?
Yani pişme süresi var. Bunun arkalı önü yirmi dakika. Top on, on dakika bir, on dakika bir taraf olma, olacak şekilde.
on dakika, on dakika. Hmm. At, açık ateşte.
Hı-hı. Yok, yani normal ateş.
Normal ateşte, tamam.
Çok fazla şey değil.
Zaten balık çabuk pişer.
Çabuk pişer derken yani bir süresi var mı?
Evet.
Çok çıkarılmaz hocam. Ete göre dersen veya işte tavuğa göre dersen tabii kolay.
Biraz daha kolay. Evet, setup'ımız hazır. Manzaramız böyle. Burası Datça. Şurası Kumuk plajı. Arka taraf Taşlık plajı. Böyle bir manzaramız var. Manzarayı da bir çekelim. Evet, bakın on dakika sonra balığı çevirdik böyle. Şu şekilde. Şimdi bir on dakikada on bir dakikada böyle bir şey yapacağız. Çünkü biraz fazla balık koyduk biz normale göre. Bir buçuk porsiyon oldu bizimkiler.
Evet. Şimdi biraz balıklar olana kadar biraz peynir rakı yapacağız. Anı yakala, carpe diem. Evet, balıklarımız hazır. Bakın. Şöyle bu kapalı hali, bu da açık hali.
Bu kapalı hali, bu açık hali, bu açık hali.
Üzerine sos koyduk. Böyle muhteşem bir şey oldu. Rakılarımızı ufaktan ufaktan içmeye başladık.
Evet.
Şimdi balığımızı yiyeceğiz. Bize afiyet olsun.
Aynen öyle.
Ustacığım ellerine sağlık.
Ne demek kardeşim? Ee, senin de afiyet olsun. Şahin Usta'nın yiyeceksin, bakacaksın. Ondan sonra yedikten sonraki şeyini bana söyleyeceksin abi.
Tamam, onu da bilahare o zaman açıp kamerayı tekrardan bir şey yaparız.
Tamam.
Hadi afiyet olsun, görüşmek üzere. Evet. Şu anda böyle keyifler maksimumda.
Yani
Çok güzel bir kağıtta levrek yedik, yiyoruz. Müziğimiz var. Hava muhteşem, tam rakı havası.
denizimiz var burada.
Deniz önümüzde. Arkamız Datça, önümüz Datça Yarımadası.
Datça ayağımızın altında.
Böyle güzel bir ortam. Biraz önce gökkuşağımız vardı. Yeniden çıkmasını umuyoruz ama bakalım çıkacak mı gökkuşağı.
Yani.
Evet, karavanlarımız da burada böyle bir şey işte. Karavan hayatının güzelliği. Netice itibariyle. En güzel deniz sizin. En güzel sahil sizin. En güzel manzara sizin.
Yani.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun bize, görüşmek üzere.